Arkadaşlar uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Ben Berkant Yılmaz. Ee, öncelikle bu uzun aranın e, sebebini söylemek istiyorum. En son videoma baktığımızda e, otuz bir Ocak iki bin yirmi üçte yüklemişim. Bir hafta sonra zaten e, biliyorsunuz Maraş depremi yaşandı. on bir ilimizi e, çok kötü şekilde etkileyen Maraş depremi yaşandı. kırk gün zaten ya hem moral bozukluğundan e, hem de zaten en, en azından bir kırk gün geçsin gibisinden e, video ç-, çekmemeye karar verdim. Ondan sonrasında da biliyorsunuz ben bir e, ben tedavi oldum. E, lenfoma tedavisi. Muhtemelen onunla alakalı. Bir ay kadar ateşim düşmedi. Ondan sonra da Ramazan başladı sonra. E, ondan sonra da Ramazan başladı. Tam böyle kendime geldim. Ramazan başladı. Tam e, ateşim varken, o ara idmansızken işte, e, Ömer Hoca sokağın kralına çağırdı. Ben de işte idmansızım dedim. Bir aydır ateşim düşmüyor dedim. O şekilde sokağın kralından da çıkmak durumunda kaldım. Arkadaşlar daha sonra sokağın kralına katılabilirim. Zaten hani, e, bazı videoları atacağım. Bilek güreşi liflerim de çok üst seviyeye çıktı. Bayağıdır masa antrenmanı yapmıyorum ama bilek güreşi, e, kaldırışlarım da bayağı üst seviyeye çıktı. Şimdi bu videomuzun konusu, e, bir takipçi, takipçi arkadaş yorum yazmış. E, heh, Gökçen Sırcı. E, hocam yorum yapıyorum, cevap vermiyorsun. Live Pro altmış üç kilo oyuncak gibi yapabiliyorum fakat doksan kiloyu kapatamıyorum. Bunun teknik mi programı veya doksanı kapatacak bir teknik analiz veya antrenman verebilir misin lütfen demiş. Ben de video çekeceğimden bahsetmişim. O takipçi arkadaş da çok sevinirim hocam, memnun edersin vesaire yazmış. Şimdi öncelikle, öncelikle el yayını ayrı bir spor olarak göreceksiniz. El yayı yani basit geliyor görünüş olarak, anlıyorum insanları. Ben de bilmezken bana da öyle geliyordu ama şimdi el yayının da bir sınırı var. Yapabileceğiniz bir sınırı var. Yani el yayına başladığım zaman gidip her eline el yayı alan en üst kiloya basacak diye bir şey yok. Her deadlift'e başlayan hani dört yüz elli kilo deadlift yapamayacağı gibi. En üst seviye el yayını e, zorluk açısından, yani dünyadaki oranlama açısından, yani dünyada işte dört yüz otuz dört yüz elli kilo deadlift yapan kaç kişi varsa işte en zor el yaylarını kapatan kişi sayısı da o kadar var. Öyle düşünelim. Bir. İkincisi doksan kiloya çıkabilirsin. Ee, altmış üç kiloyu rahat sıktığından bahsetmiş.
doksan kilo için e, haftada e, el yayı çalışması şöyle oluyor. Eğer diğer sporları da yapmıyorsanız, yani sadece el yayı yapacaksan, eğer sinir sistemini yoracak başka bir spor yapıyorsan bu değişebilir. El yayı için haftada iki gün, e, birinci günü üç set yüzde sekseninle üç tekrar. üç dört gün sonra da üç set yüzde altmışında, elli beş altmışında da on beş tekrar kadar yaparsan yani el yayında ilerleyebilirsin. Ama bunun e, kendini iyi tanıman gerekiyor ve e, mesela benim tam olarak bilgimi aktarmam için iyi tanımam gerekiyor. Sinir sistemini ne kadar yoruyorsun vesaire gibisinden. doksan kiloyu da kapatırsın. Büyük bir kilo değil ama doksandan sonrası iyice zorlaşmaya başlayacak. Ee, bu şekilde. Arkadaşlar e, sistemi de değiştirdim. E, bilgisayarda güncelleme oldu. Artık yani oyun videosu bile çekebilirim rahat bir şekilde. E, bu videoluk bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek.